Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Undertale'ın gizemlerini. Yani bizim dört karakterimiz olan birincisi Chara, ikincisi Asriel, üçüncüsü Sans ve dördüncüsü Gaster. Arkadaşlar, yani bunlar çok gizemli, size söyleyeceğim Undertale başlamadan. Yani ilk önce Chara'dan başlayalım. Chara, Asriel'ın kardeşi ve yani o öldü yani şeyden, yani ben size çok fazla spoiler vermeyeyim. O öldü. Onun bu arada kararlılığı var. 3 tane kararlılık var Undertale'da. Öldü. Ondan sonra kararlılığını içine aslında Asriel'a verdi. Ondan sonra öldü. Kararlılığını verdikten sonra öldü ya. Ondan sonra o koyuldu. Öldükten sonra da insanlar Asriel'ı öldürdü. İnsanlar öldürdükten sonra Chara Remor, yani Chara nefretle hayata geri döndü. Ama ruhu yok yani. Vücudu yokken. Ondan sonra kendine yeni bir vücut ayırdı. Yani nefreti olurken kendi yeni bir vücut aradı. Ondan sonra gele gele Frisk buldu. Frisk. Aynen Frisk. Frisk'i buldu. Ondan sonra Frisk de tabii bizim şapşal Frisk onun şeyini kabul etti. Aslında nefret yokken yani güzel tatlı bir kız. Ama nefret varken gerçekten kötü. Asriel için ne varsa gereken her şeyi yapar neredeyse. Asriel onun için kardeş. Tamam. Bunların hikayesi bitti. Asriel'ı çok sormayacağım. Çünkü onun işte daha çok hikayesi var. Yani spoilerları ve ikinci karakterlerimizi. Yani 3 tane karakter. Yok. En gizemlileri 4 tane var. Aynen. Ama Papyrus içerisinde. Arkadaşlar mesela Gaster. Gaster yani Undertale'in yapımcısı. Undertale'in yapımcısının hani bir şey var. Onu videolarda izlersiniz, araştırırsınız. Yani çok fazla spoiler vermeyeyim. Sans Gaster'ın oğlu. Papyrus da Gaster'ın oğlu. Yani arkadaşlar hani Gaster ruhlarını verdi ya. Aslında anlatayım ben size. Gaster Sans ve Papyrus'u yarattıktan sonra Papyrus'a Dispel, Sans'a ise Bedtime gücünü verdi. Yani Bedtime adamın içinden geçecek güçte, Dispel zaten o yani oyun oynarsanız yani oradan küfür etmeden çıkamıyorsunuz. Ben neredeyse küfür edecek derecedeydim. Çok zor. İkisi de güçlerini birleştirince Gaster'ın tam gücünü, potansiyeli oluyor. Yani Gaster'ın gücünü pek bilmiyorum. Sadece mor olduğunu biliyorum. Glitch Tail'da spoiler. Anlayın şunu yani, spoiler yiyoruz. Yani spoiler yiyeceksin, çıkabilirsin kardeşim. Yani arkadaşlar, gelelim Sans'ın en güçlü, yani en neredeyse en iki karakter, en yani ne desem, az önce söylüyordum, en gizemli iki karakter tabii ki de Sans ve Gaster. Arkadaşlar, yani Sans Bedtime gücüyle kalmıyor. Gaster versiyonlar yarattığı için Sans onların acısını çekmeye devam ediyor. Hani Sans'ın ve Papyrus'un evinde Sans'ın böyle kırmızı falan filan var ya. Ne desem, şeyler çıkıyor, renkler böyle buharlar. Ondan dolayı versiyonları orada bilmiyorsunuz, aklınıza gelmiyorsa öyle yapın. Arkadaşlar, yani ne desem, bunların hepsi çok iyi karakter. Ve videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone ol, bildirimleri açtıysan, like butonuna bastıysan şimdi videoyu kapatıyorum. Bye.